Merhabalar, direncnet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin merak ettiği sorulara küçük küçük cevaplar vermeye çalışacağız. Bize ulaşabileceğiniz mail adresleri nelerdir? Ee, bu bilgiye sayfamızdaki iletişim kısmından ulaşabilirsiniz. Bunun yanında da e, toptan satışlarımız için bu mail adresini, teknik destek ve siparişlerinizle ilgili bilgi almak için bu mail adresini ve muhasebe ile ilgili sorularınız için de bu mail adresini kullanabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz stokta var mıdır? Gelip alabilir miyiz? E, şöyle, birçok ürünümüzde aslında stoklu olarak çalışıyoruz ama zaman zaman e, yoğunluklardan dolayı ürünlerimizin stokları tükenebiliyor ve tedarik edilmeleri gerekebiliyor. Böyle zamanlarda bizi arayarak ya da mail atarak mağazamızdan sipariş vermeden önce bilgi alabilirsiniz. Ürünler hakkındaki teknik bilgiyi nasıl elde edebiliriz? E, teknik ekibimiz sizlere gün içerisinde mail üzerinden cevap vermekte. destek et direnç nokta net mail adresine talebinizi doğru bir şekilde açıklayarak iletirseniz ekibimizden arkadaşlarımız sizlere geri dönüş sağlarlar. Siparişimize ekleme yapabilir miyiz? E, ne yazık ki sitemizin altyapısı şu anda buna çok uygun değil. Çünkü sipariş gelir gelmez faturalandırma işlemi ve stoktan düşme işlemi gerçekleştiriliyor. O yüzden bu sebeple bu şekilde gelen talepleri ne yazık ki geri çevirmek zorunda kalıyoruz. Peki elimizde olmayan bir ürünü bizlerden talep edebilir misiniz? Evet, tabii ki edebilirsiniz. E, bizlere mail adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Ürünümüzün muadili var mı? Veyahut da biz bunu sizin için tedarik edebilir miyiz? Sizlere bu konuyla ilgili geri dönüş sağlarız. Kargolama süremiz nedir? E, bu konuda değişik değişik etkenler ortaya çıkmış oluyor. Sipariş yoğunluğuna göre işlem sırayla yapıldığı için genel itibariyle en geç bir ile üç iş günü arasında kargolarınız teslim edilir. Ancak aksi bir durum olursa lütfen bizimle iletişime geçin. Biz de sizlere yardımcı olalım. Bir sipariş verdim, siparişimi iptal ettim ya da ürünümün iadesini talep ettim. Param ne kadar sürede bana geri gelir? Şöyle, biz de e, iade işlemi başladığı andan itibaren paranızla ilgili bir iade süreci de başlatılır. Ancak bu noktadan sonra ne yazık ki banka ile ilgili bir süreçtir. O da yaklaşık olarak bir ile üç iş günü içerisinde gerçekleşir. Siparişimin faturasına tekrar nasıl ulaşabilirim derseniz de sipariş yola çıktıktan itibaren sisteme kaydetmiş olduğunuz mail adresinize faturanız gönderilir. Bu konuda da bir aksaklık yaşarsanız muhasebe et direncnet adresinden bizden faturanızı talep edebilirsiniz. Üyeliğimi nasıl sonlandırabilirim ya da ben artık bilgilendirme maillerini almak istemiyorum, ne yapabilirim derseniz de lütfen bizimle iletişime geçin ya da mail atın. Biz de sizin üyeliğinizi sonlandıralım veyahut da bilgilendirme ile ilgili mailleri vesaireyi sonlandıralım. Havale olarak ödeme yaptığımız zaman yapmamız gereken başka bir işlem var mı? Şimdi siparişimizi tamamladık. Daha sonra da havale işlemi gerçekleştireceğiz. Bu noktada açıklama kısmına lütfen sipariş numaranızı yazmayı unutmayın. Çünkü ödemeler kontrol edilirken sipariş numarası baz alınmakta. Bunun dışında yapmanız gereken başka hiçbir şey yok.
Arızalı ürün için ne yapabiliriz? Siparişi verdiniz, üründe bir sıkıntı çıktı. Kullanamadınız ya da bozuk olduğuna inanıyorsunuz. Böyle bir durumda öncelikle lütfen bizimle mail üstünden iletişime geçin. Çünkü belki de ürün sizdeyken yönlendirmelerle çözülebilecek bir sorun olabilir. Boşu boşuna kargolarla vesaireyle uğraşmanızı istemeyiz. Böyle bir durumda eğer çözüm bulunamıyorsa da teknik birimimiz sizleri yönlendirecek. Şu şekilde yönlendirecek. İletişim kısmında bulunan bir iade arıza kayıt formumuz var. Bu formu doldurup ürünü bize geri göndermenizi isteyecek. Böyle bir durumda da yaklaşık olarak on dört günlük bir süreçte ürünümüz kontrol edip size duruma göre geri dönüş sağlanacak. Siparişlerinizi nereden takip edebilirsiniz? Ee, şöyle ki sitede hesabım kısmında siparişlerim sekmesinden siparişlerinizi takip edebilir, kontrol edebilirsiniz. Ancak orada da bir aksaklık olduğu sürece bize telefon ya da mail adresiyle ulaşabilirsiniz. Sizlere kargo takip numarası gibi bilgileri iletebiliriz. Peki ürün iade etme koşullarımız neler ya da cayma hakkımızın süresi ne? E, bu durumda bütün ürünler için aynı şeyleri uygulayamıyoruz ne yazık ki. Çünkü demonte olarak gelen ürünlerimiz mevcut. Veyahut da antistatik paketinde gelen ve açıldıktan sonra ne yazık ki iade alınamayacak, satışa konulamayacak ürünler söz konusu. on dört gün içerisinde yasal olarak bir cayma hakkınız var. Ancak bunu, bu noktada ürünün kullanıldığı ya da zarar gördüğü saptanırsa ne yazık ki bunu kabul edemiyoruz. Mağaza teslim seçeneğimiz var mı? Tabii ki var. Ancak orada da şöyle bir prosedürümüz işliyor. E, mağaza teslim şeklinde siparişinizi veriyorsunuz. Daha sonra ekibimiz siparişiniz hazırlandığında sizi bilgilendiriyor ve o şekilde gelip alabiliyorsunuz siparişinizi. Çünkü gelen siparişler, site siparişleri vesaireler tek tek sıraya alındığı için hiçbir müşterimizi mağdur etmek istemeyiz. Videomuzun sonuna geldik. Bize sorularınızı göndermeye devam edin.